Aşağıdaki dizelerin hangisinde nesnesine göre geçişli bir fiil bulunmaktadır? Nesnesine göre geçişli fiilleri ayırt etmenin en önemli yolu fiile onu kelimesini yüklemek ve anlamlı mı anlamsız mı olduğuna bakmak. Evin içinde bir oda, odada İstanbul, odanın içinde bir ayna, aynada İstanbul. Bu cümlede zaten hiç fiil yok. Ben acılar denizinde boğulmuşum. İşitmem vapur düdüklerinin martı çığlıklarını. Şuradaki işitmem fiiline dikkat. Onu işitmem olur mu? Olur. Onu derken cümledeki karşılığı da vapur düdüklerini, martı çığlıklarını, yani nesnesi var. Nesnesine göre geçişli, kenarda kalsın. Gözlerin geliyor aklıma, dalıp gidiyorum. Geliyor ve gidiyorum. Onu geliyorum, onu gidiyorum. Olmuyor. O zaman bu nesne alamaz. Zamansız nehirler taşıyor içimde. Şakaklarımda şaşkın deltalar birikiyor. Yine taşıyor ve birikiyor. Onu taşmak, onu birikmek olmadığı için bunlar da nesne alamaz. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir.